Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün Royal Revolt 2 oynayacağız. Ben önceki videoyu çekmiştim, yükledim de. Güncellemeler gelmiş, tamam onları da yapalım. Şuradaki güncellemeler bitmiş. Şimdi şunu bir açalım. Neymiş? İttifak konsoru gidiyoruz. Tamam, iyi güzel. Ben daha çok şu kuleyi güncellemek istiyorum. Video izleyemiyor muyum ben? Niye izlemiyorum? Ve şurayı da güncelleyeceğim. Yeter altın yokmuş. O zaman yol ve kule yapabiliyormuşuz. Şuraya bomba kulesi mi yapsam? Kaç liram var? Oo, bayağı az param varmış. Ben biraz para kazanalım o zaman. Topla. Kaç tane geldi? Ha, güzel. 24.000 var. İnşallah alacağız 24.000'i. Şimdi bilmiyorum, birliklerimizi alalım. Gelin bakalım. Ama oyunun sesini kısacağım. Bir dakika. Durdurabilir miyim? Bir şeye bakacağım. Pardon. Bir şeye baktım. Hadi. Şuradan şöyle vuralım. Sana bir şekil. Kamyon alayım biraz. Gelin. Çabuk gelin gelin. Hadi hadi. Şöyle vur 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 vur. Aha aldık. Büyü yapalım bir tane. Oyunu anlatamadım çünkü önceki bölümde ses yoktu. Sonra vur. Şöyle birliklerimize gelsinler. Eksik olmasınlar. Aldık o kuleyi de. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Evet. Şuradan Allah Allah Allah, arkadan geldiler, arkadan geldiler. Bize vuranlar zehirleniyor sanırım. Vursun bir. Vuramıyorlar ki. Neyse siz oraya alın ya. Aldınız. Bir de ilk bir bana vursun da bakalım zehirleniyor muyum, şuna bakacağım. Böyle kule var mı? Kule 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 kule. Haydi kule yok. Yapalım ya. Ha, bana vuranlar zehirleniyor. Bam. Tamam, diğer birlikler arkadan geliyor. Son dokunuşu ben yapmak istiyorum. GG.
29 Ekim'i kutluyorlar resmen. Bangır bangır bangır. Bunu açacağım. Ah 2000. Bunu da açacağım. Oh iyi para. Bunu da açacağım. Allah şunu açacağım. Keşke şunu açsaydım ya. Aa, bunda da şey varmış. Hadi be. Öf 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 öf. Bu resmen çılgınlıkla daha göremeyeceksin. Oha 500 var sanki bende ya. Ne var ne var. İyi. Bakalım şu teyzeye. Ne varmış? Süslü usta kemeği. Kadim zırhı falan diyor. Pırıltılı omuzlukları. Işıldayan zırh eldivenleri. Pırıltılı usta yüzüğü. Yüzüğü ne yapacağız bilmiyorum. Ben şu kuleyi şöyle taşımak istiyorum. Nereye taşımak istiyorum? Şuraya taşıyalım. Ama şuradan birlik savunması da yapmamız lazım. Sen şurada dur. Şurayı yıksak kaç? 13 yuh. 13'üm yok ki benim ya. O zaman şundan yapacağız. Yaptım vallahi. Kaç? 23.000 daha var. O zaman ben şunu getireyim. Şuraya koyayım. Nereye koyalım biz bunu? Sen de şurada dur bari. Şuraya da. Bunu kaç? Bundan da bir tane daha yapalım. Güzel. Kaç? Hala 23.000'imiz var. Yapamıyor muyuz? Aa, ne yapamıyorum ya. 500. Yuh ya, yuh ya, yuh. Neyse şuradan bir zindana gidelim de. Buradan elmas geliyor. Burayı da yapmış mıydık? Yok, orayı yapmamışız. Biraz uzaklaştır şu ekranı ya. Heh. Sağlayalım o zaman. 8 elmas için. 3000 var elmas kasası ve 4. Siz önden gidin, ben gitmeye korkuyorum. Şaka. Mesela benim vurduklarımız yani. Bir vursun yani. Vallahi nerede?
Hadi abi gelin siz ya. Beklemeyin, bekleme yapma, bekleme yapma, bekleme yapma. Aha, sürü geliyor, Çin ordusu. Bam. Aa, sen zehirlenmeyeyim. Çin ordusu geldi. Bam. Kuleyi aldık. Gelin abi, gelin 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 gelin. Hadi gelin hemen, gelin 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 gelin. Hadi. Bam. Nasıl onunla uğraşayım, ben de şunlara, şu kuleyi halledeyim. Hadi abi gelin gel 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 gel. Bam. Hücum. Koş abi koş. Gelin abi birlikler, gelin gelin gelin. Q atacağım birazdan. Biraz daha yaklaşsınlar, Q atacağım. Gelin abi, gel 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 gel. Q da attım, 5 de attım, her şeyi yaptım. 29 Ekim'i kutluyoruz. %100 yaptık. Oo, 8 yıldız. Şimdi bir tane daha saldıracağım ben. Saldırmak çok eğlenceliymiş burada. Geç abi şuraya geç hadi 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 bekleme. Hadi hadi hadi. Hadi git. Hadi bitir. Hadi. Bir vuruyor Amerika'ya uçuyor baksana bak. Hadi. Hayda. Hadi abi çarp bakayım ya. Bir vurdu Amerika'ya uçtu bak. 30.000 kazanıyoruz bundan da. İyi para, altın cevheri. Tamam gelin. Haydi başlıyoruz. Çok iyi atak yapıyor adam ya. Abi çok iyi yapmışlar ya burayı. Bir bomba attı resmen üstümüzden geçti. Ha, yık şurayı. Gelin abi ya, tek başıma kaldım ben burada. Hadi hadi. Ben size eğlenme verdim. Bam. Ne bomba kulesi? Bomba kulesi, oh be kulesiymiş. Tamam hep 5 attım bam. Hoppa. Hadi abi güzel güzel saldır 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 saldır. Abi hemen gelin hadi ya hadi ya hadi. Çabuk gelin çabuk gelin çabuk gelin çabuk gel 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 gel. Hadi abi hadi hadi 5 attım hadi öl artık öl ya. Hadi abi birlikler siz de gelin. 5 attım GG. Abi bomba kulesi var adamın, dur. Abi saldırın. Dur.
Saldırın. Bam. Hadi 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 hücum. Bam. Gelin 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 gelin. Hadi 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 hadi. Q. Hadi bre. 5. Yetişecek mi? Yetişecek mi? Hadi yetiş yetiş yetiş. Hadi. 6 5 4. 29 Ekim'den kutluyoruz. Her gün 29 Ekim oldu. Bu ne biçim bir şey abi ya. Tipleri çok kötü. Bebek oyunu gibi ama eğlenceli oyun.